Merhaba arkadaşlar. Ee, malumunuz ekonomik şartlar ortada. Deri toplar çok yıpranıyor. Ee, ben de sizlere yardımcı olması adına bir fikir geliştirdim. Umarım e, yararlanırsınız. Ee, şimdi en çok deri topların yıpranan yeri siyah plastik şerit kısımları. Ee, öncelikle silikon e, sıkarak yapmaya çalıştım. Ancak e, toplarla oynandıkça bu silikonları çocuklar bir şekilde ya yıpratıyor ya elleriyle yoluyorlar. E, silikon pek işe yaramadı kısacası. Bakın görüyorsunuz. Onun yerine, onun yerine e, başka bir uygulama yapmaya çalıştım. Birkaç haftadır deniyorum. E, ma- malzemeyi gösterelim. Polimex isminde e, her şartta, her durumda kullanılabilen, çabuk kuruyan e, bir malzeme. Poliüretan <clears throat> bir malzeme. E, iki haftadır kullandığımız top da herhangi bir deformasyon olmadı. Sadece siyah e, fazlalık, yani siyahın üzerine gelen fazlalık poliüretan çıkıyor. Onun dışında onun dışında bakın görüyorsunuz. Yüzeyler tamamen sağlam. Evet, mesela bu kısım soyulabilir. Gayet normal. Şuranın kopmamasını istiyoruz. Şu derin kısmın kopmamasını istiyoruz ki sağlıklı hala. Bakın yine bütün bütün şerit neredeyse kurumuştu, kopmuştu. Ee, şöyle ufak ufak delikler, onları da kapattık. Bunlar bu gördüğünüz siyahın üzerine sıktığımız fazla parçalar. Bunlar yavaşça kaybolup gidecek. Ee, bir tane de örnek yapmak istiyorum size. Nasıl yaptığımı göstermek adına. Poliüretanı bir miktar çıkartıyorum. Yapacağım yüzeye, şurada diyelim ki şu ara boşluğu tamamlayacağım. Üzerine bırakıyorum.
Daha sonra yavaş yavaş dolduruyorum. Sıkıştırıyorum. Yüzeydeki fazlalıkları almaya çalışıyorum. Evet. Bu şekilde kanalları kapatıyorum. Yüksek ihtimal yine siyah plastik şeritler kuruyacak, dökülecek. Onları da bununla tamamlayacağım. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.